Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizinle karşınızdayım. Videoyu çekeyim dedim ne yaptığımı. Şimdi görüyorsunuz seviye 4 burada arkadaşlar. Tam dönüşte 5. Şimdi biz yeni bir tane araba almıştık. Videomuzda değil ama normal. Şimdi arkadaşlar sola mı döneceğiz? Yok, sağa mı gösterecek? Solaymış. Hemen sola kırdım buradan. Çevirdim. Yanladı arkadaşlar. Bunu da oynayacağız arkadaşlar. Gösterir illa. Ama arkadaşlar bakın. İkizimin peşinden gidiyorum. Bakın önceki videoda bunun videosunu çekmedim ama ya. Bu vardı bizde arkadaşlar. Bunu sürüyordum, yanlıyordum, bir şeyler yapıyordum. Şimdi çevireyim. Çevirdim. Allah, ters yola giriyorduk az kala. Bunda rekorum kaçtı ya? 1.58 vardır arkadaşlar. Dörtlü yaptım şurada. Hemen yanlamadan yanlışlıkla frene basmış. E'ye <coughs> inince arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle 4 4 açık. Şimdi arkadaşlar hemen basıyorum. Dur bir dakika, basamıyorum. Hemen yaptım arkadaşlar. Şöyle kıvırdık kıvırdık. Bir dakika, Porsche'ye çarpıyorduk. Evet arkadaşlar bak. Bakın arkadaşlar. Oha. Jotem verdi mi? Yok. Hayır, seviye 4'teyiz falan. Gerek yok onlara arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, şimdi bahsettiğim gibi tıra geçiyoruz. Tırda gelecek demiştim. Sağ yapıyoruz tam. Bizi sağ yönlendirdi çünkü. Şöyle döndüreyim ben. Arkadaşlar birazdan arabamı değiştirebilirim. Çok dikkatli olmam lazım. Şu turuncu arabaya çarparsam işim bitti. Dur. Şöyle gel. Şöyle gir. Hop. Şöyle gel. Şöyle git. Şöyle git. Evet arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. Farkındaysanız. Arkadaşlar fren tutmadı vallahi, fren tutmadı. <laughs>
Bunu sen istedin.
Evet arkadaşlar.
Oruçlu
Arkadaşlar ailem konuşuyor. Ben de o sırada video çekeyim dedim. Ailemin sesi girebilir arkadaşlar ya, boş verin. Ters yola neden gidiyorsun? Ters yola neden gidiyorsun? Bak kesin sağ diyecek. Lan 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 lan. Kıvır.
Allah kahretsin ya. <coughs> Kafamı ben seveyim. Evet arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, nasıl girdim lan? Arkadaşlar normalde şu küçük araba olsaydı hemen şuraya böyle çarpardı ama çarpmadı. Çünkü bu limuzin tarzı olduğu için bak. Hangisi bu araç? Bizim araç var mı küçük olan? Yok galiba. Hah, çarptık. Ben de bundan bahsediyordum. Arkadaşlar 10.000 aboneye ulaşırsak kendi şeyimi, fotoğrafımı göstereceğim. Atacağım shorts'a izlersiniz. <coughs> Arkadaşlar ailem şu anda konuşuyor. Siz boş verin ya. Biz odaklanalım videomuza. Arkadaşlar 3 dakikalık bir video var. Onu izleyin. Hayri Motor filmini izlemiştim gece 11'de. Gece 10 mu 11 mi öyle bir şey de açmıştım, şarkısını dinlemiştim. Hiçbir şey olmamıştı ama kötü bir rüya görmüştüm arkadaşlar Hayri Motor'la ilgili. Yazın yorumlara, Hayri Motor filmini gecenin 3'ünde izleyeyim mi? Yazın yorumlara vallahi ya. Hemen geçtik. Şöyle diyor. Tamamdır. Atlatacağım şimdi o yolu. Arkadaşlar normalde benim videolarım ya silah ya motor ya da şey. Böyle parkur oyunu falan değil. Evet. Şöyle yaptık. Bize başarı elde etti mi? 35 para verdi. Şimdi böyle yapalım. Devam. <coughs> Bir yere çevirecek miyiz? Yok. Devam, devam, devam. Para kazanabileceğimiz bir yer var mı arkadaşlar? Burada yorumlara yazsanıza. Evet arkadaşlar. Dur, dur, dur. Arkadaşlar ben de bundan bahsediyordum. Bak. Şimdi çarpacağım, yine ceza yazacaklar bana. O yüzden çarpmamaya çalışıyorum. Ama çarpmam lazım. Merak ettim. Etekime çarpıyorum. Ceza yazamazlar herhalde. Dur bir dakika. Dur, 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 dur. Ceza.
Ya ben tekime çarpıyorum, tekime tekime. Ya oyundaki şey benim sürdüğüm arabaya çarpıyorum da ceza yazıyorlar. Bu nasıl bir iş ya?
Haydi o zaman.
Yorumlara bir yazsanız arkadaşlar, nasıl oluyor ya bu? Allah Allah. <coughs> Nereye diyor? Ha tamam, sağa çevir. Sağa çevir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buna çarpınca da ceza yazıyor. Bütün hepsine çarparsak ceza yazıyor. Şimdi çarpmamaya çalışıyorum ama elde değil arkadaşlar ya. Çarpmam lazım. Benim bir şey merak ettiğim durumdayım arkadaşlar. Şöyle devam et diyor. Tamam, devam ediyorum. Sola dönder diyecek. Ne? Nasıl ya? O dönüş yapmamı istedi. Tam o dönüş yapıyorum. Arkadaşlar yarın shorts videosu atacağım. Shorts izleyeceğim. Shorts'un videosunu atacağım arkadaşlar. Pazartesi günü sizin elinde olmuş olur arkadaşlar. Bu da haftaya cumartesi günü saat 2'de. Oruç tutacağım arkadaşlar. Cumartesi günü, bir dakika şu ara. Arkadaşlar oruç tutuyor musunuz? Yorumlara yazın, ben tutuyorum. Hiçbir şey yemedim şu anda arkadaşlar. Evet. Drift. Drift. Drift geldi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben birazdan videoyu bitireceğim. Çünkü çok sıkıldım artık. Çok sıkıldım. Yarın elinizde olmuş olur arkadaşlar. Tarihini de falan ayarlayacağım. Şöyle bir durumda nasıl videoyu şimdi atayım? Gitti. Oradan gitti yani şu an. Oradan gitti. Tayfun Pro'ları izleyin. Çok yorum yapıyor. Teşekkürler. Ama geçemeyeceğiz. Geçtik. Geçtik. Dönder dönder. He. Ben de bundan korkuyordum işte. Ben de bundan korkuyordum. Şimdi böyle geçsek. Ceza yazar mısınız bana? Yok. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Ceza yazmadılar. Ama şuraya vızvızlayacağız arkadaşlar. Şöyle dur geldi. Ha, tamam geçtik arkadaşlar, normal. <coughs> Oruçlu olanlar yorumları bir yazabilir mi arkadaşlar? Yazın yorumlara, oruçlu musunuz değil misiniz? Hasta olduğum takdirde ben tutuyorum. Çarptık. Ya ne kadar sadakatsizsin be ya.
और ऑक्शन की सारी गाड़ियां खरीदूंगा। चलो भाई, सारी गाड़ियां modify.
Ne kadar sadakatsiz insan var ya. Bu durumda. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Yarın shorts izleme videosu gelecek. Hazır olun, görüşürüz ve bay bay.